Küçük tansiyon nedir? Küçük tansiyon nasıl ölçülür? Kaynak Medicana Sağlık Grubu Sağlık Rehberi. Kan basıncı vücut sağlığının sürdürülmesinde kritik önemi olan mekanizmaların başında gelir. Vücut dokularını meydana getiren hücrelerin yaşamlarını devam ettirebilmeleri için besinlerle alınan gıda maddelerine ve solunumla alınan oksijene ihtiyaç vardır. Vücuda alınan besin ve oksijen kan vasıtasıyla hücrelere taşınır. Bu taşınma işlemi kalbin her atışıyla gerçekleşen kan akışı yoluyla sağlanır. Tansiyon veya diğer adıyla kan basıncı, kanın dokulara taşınması sırasında damar çeperlerine uyguladığı basınca verilen isimdir. Belirli sağlık sorunları ise bu tansiyon değerini normalden fazla veya az düzeye getirebilir. Küçük tansiyon nedir? Sağlıklı bir kişide yapılan kan basıncı ölçümü esnasında iki farklı değer elde edilir. Bu değerlerden büyük olan ve sistolik tansiyon olarak adlandırılan değer, her kalp atışıyla atar damarlardan vücuda kan gönderilmesi esnasında damar çeperine yapılan basıncı ifade eder. Değerlerden küçük olan ise kalbin kasılması bittikten sonra dinlenir haldeyken kanın damar çeperine uyguladığı basınçtır. Bu değere de küçük veya diyastolik tansiyon adı verilir. Sistolik ve diyastolik tansiyon değerleri kişinin kalp damar sağlığı başta olmak üzere genel sağlık durumu hakkında önemli bilgiler verir. Sağlıklı bir insanda kan basıncı değerleri büyük tansiyon 120, küçük tansiyon 80 mmHg civarında olarak izlenir. Büyük tansiyonun 130 ve üstü, küçük tansiyonun ise 80 ve üstü değerlerde ölçüldüğü durumlarda yüksek tansiyon veya hipertansiyon rahatsızlığı söz konusu olur. Küçük tansiyon nasıl ölçülür? Tansiyon damarlardaki kan akışının bir manşon yardımıyla kısa süreli kesilip kesintinin sona erdirilmesiyle kan akışının tekrar sağlandığı anda ölçülen basınç değeriyle belirlenir. Sıradan bir tansiyon ölçümünde kişinin pazı bölgesine yerleştirilen manşonun şişirilmesiyle kol damarlarındaki kan akışı kesilir. Ardından manşon yavaşça gevşetilerek kan akışına izin verilir ve bu esnada steteskop vasıtasıyla nabız kontrol edilir. Kan akışının ilk algılandığı anda ölçülen basınç büyük veya sistolik basıncı gösterir. Kan akışının ilk duyulduğu anda sistolik tansiyon ölçülürken, duyulan akış sesinin kesildiği anda ölçülen basınç değeri ise küçük veya diyastolik tansiyonu gösterir. Günümüzde sistolik ve diyastolik tansiyon ölçümleri elektronik tansiyon aletleri vasıtasıyla da yapılabilmektedir.
Küçük tansiyon düşüklüğü ne anlama gelir? Diyastolik tansiyonun 70 mmHg ve altında ölçüldüğü hallerde küçük tansiyon düşüklüğünden söz edilir. Hipotansiyon durumu sıklıkla hem sistolik hem diyastolik kan basıncı değerlerinde beraber izlense de belirli sağlık sorunlarında izole küçük tansiyon düşüklüğü de görülebilmektedir. Aşağıdaki koşullarda küçük tansiyon düşüklüğü görülebilir. İlaç kullanımı. Kan damarlarında gevşemeye neden olan ilaçların kullanımı sonucunda diyastolik tansiyonda düşüş yaşanabilir. İleri yaş. Yaşın ilerlemesiyle birlikte damarlarda sertlik süreci gerçekleştiğinden kan damarları esnekliğini yitirir. Bu ise kalp atımı ile birlikte damar çeperine ulaşan basıncın azalması ve dolayısıyla diyastolik kan basıncında düşüş olarak izlenebilir. Beslenme alışkanlığı. Özellikle günlük beslenme esnasında fazla tuz tüketen kişilerde damar esnekliği azalarak diyastolik kan basıncında azalma meydana gelebilir. Kalp hastalıkları. Kalbin pompalama fonksiyonunda aksamalara neden olan kalp yetmezliği, kalp kapakçığı bozuklukları, bradikardi, kalbin yavaş atması gibi rahatsızlıklarda diyastolik kan basıncı düşebilir. Dehidrasyon. İshal, kusma, terleme, damar yaralanması gibi vücudun yoğun sıvı veya kan kaybettiği hallerde ve kaybedilen sıvı yerine yetersiz sıvı desteği alındığı durumlarda kan miktarı azaldığından damar çeperine ulaşan basınç da azalarak diyastolik kan basıncında düşme görülebilir. Küçük tansiyon düşüklüğü durumunda hastada halsizlik, baş dönmesi, görme bozukluğu veya gözlerde kararma, mide bulantısı gibi belirtiler görülebilir. Tedavide hastanın damar içi kan sıvı miktarının artırılması adına sıvı takviyesi verilmesi esas olup yetersiz kaldığı hallerde kalp atımını destekleyici ilaç tedavileri verilebilir. Küçük tansiyon yüksekliği ne anlama gelir? Diyastolik tansiyonun 90 mmHg veya daha yüksek olması halinde diyastolik hipertansiyon meydana gelir. Küçük tansiyon yüksekliği genellikle yüksek sistolik kan basıncına eşlik etmekle birlikte seçilmiş vakalarda izole olarak diyastolik tansiyon yüksekliği olarak da izlenebilir. Aşağıdaki durumlarda küçük tansiyon değeri normalden yüksek ölçülebilir. Hipertansiyon. Asıl sebebi tam olarak anlaşılamayan ancak belirli risk faktörlerinin varlığında gelişme sıklığı artan, toplumda sık görülen sağlık sorunlarının başında gelen yüksek tansiyon hastalığında diyastolik kan basıncı sistolik basınçla birlikte yükselir. Obezite, vücut ağırlığının çok yükseldiği durumlarda kan damarlarındaki basınç da artarak diyastolik kan basıncının yükselmesine sebep olabilir. Böbrek hastalıkları. Böbrekler kan sıvısı miktarını ayarlayan temel organlardır. Bu anlamda böbreklerdeki kanı süzülme fonksiyonunu aksatacak her türlü sağlık sorununun seyrinde kan sıvısındaki artışa bağlı yüksek tansiyon görülebilir. Alkol ve kafein tüketimi. Bu maddelerin fazla tüketiminde kan basıncı yükselir. Tüketimin azalmasıyla kan basıncının normal değerlere çekilmesi mümkündür.
İlaçlar, antidepresan, doğum kontrol hapı, amfetamin içeren ilaçlar ve nonsteroid antiinflamatuar ilaçların kullanımında tansiyon yükselebilir. Tansiyon yüksekliği durumunda kişide baş ağrısı, baş dönmesi, yüzde kızarma, gözlerde kan lekeleri ve burun kanaması gibi semptomlar ortaya çıkabilir. Tedavide tansiyonun normal değerlere inmesine yönelik egzersiz ve sağlıklı beslenme tavsiye edilir.